Merhaba. Tayyip Erdoğan, İslam varsa Türk vardır, İslam varsa Türkiye vardır demiş. El hak yanılıyor. Çünkü Türkiye`de Müslümanlar azınlıktadır. Türkiye`de çoğunluk özgür tanrıcı Müslümandır. ÖzgürTanrıcılık bir din değil, din yorumudur. Burada insanlar Tanrı'yı bildikleri, istedikleri şekliyle adlandırır. Çok tanrılı, tanrısız ya da peygambersiz inanca sahip olanlar da diledikleri şekilde seslenmeyi sürdürürler. Onları özgür tanrıcı yapan hangi dinden köken aldıkları, tanrılarının niteliği ya da niceliği değil, dini yorumlama ve yaşama yollarıdır. Örneğin halaha ya da halaka, Yahudilik şeriatıdır. Yazılı Tevrat'ın yanı sıra bunun yorumlama ve tefsirlerini içeren sözlü Tevrat'a, yani Talmud'a dayanır. İbranice'de gitmek, yürümek manasındaki kökten türetilmiştir ve izlenecek yol anlamına gelir. Tıpkı İslam şeriatı gibi. O da izlenecek yol anlamındadır. Kelime kökeni itibariyle ise insanı su içilecek kaynağa ulaştıran yol gibi güzel bir karşılığı bulunmaktadır. Özgür tanrıcılığın da izlediği bir yol vardır elbette. Fakat bu ne halaha ne de şeriattır. Özgür tanrıcılığın izlediği yol çağdaş hukuktur. Çağdaş hukuk, medeniyetin ilerlemesi paralelinde zaman içerisinde değişir, gelişir, bireylere yeni haklar tanır, yeni özgürlük alanları açar. Toplumların kabuk değiştirmesine olanak tanır. Oysa halaka ve şeriatta bunlar mümkün değildir. Burada tarihin geçmiş bir dönemine ve bölgesine ait kurallar, yaşayış ve tabiri caizse hukuk muhafaza edilmek istenir. Dolayısıyla şeriat zamanı dondurmanın adıdır. Ona hiçbir yeni şey ekleyip içinden hiçbir şey çıkartamazsınız. Çünkü tas tamam Yahudiler açısından halaka ve tas tamam Müslümanlar açısından şeriat ilahi emir ve kuralları içerir. Eğilip bükülemezler. Ya uyacaksınız ya da aslında kim olduğunuzu anlayacaksınız. Cesaretle, açık zihinde ve bir aydınlığın içerisinden yaklaşacaksınız konuya. Siz Müslüman mısınız yoksa özgür tanrıcı Müslüman mısınız? Yahudi, Hristiyan, Budist, Tengrici ya da Alevi misiniz? Yoksa tüm bu din ve mezheplerin özgür tanrıcı anlayışına mı sahip çıkıyorsunuz? Aslında kimsiniz? Dinci mi, dindar mı, dinsiz mi? Yoksa özgür tanrıcı mı? Tas tamam Müslüman orucunu tam tutar, namazını eksiksiz kılar, ağzına içki koymaz. Bunlar en basitleri. Daha pek çok kural bulunur. Hepsine birden uyulmalıdır. Kadınlara ek başka kurallar da vardır. Hatları belli olmayacak şekilde örtünür, başını kapar, mirastan yarım pay alır, şahitliğinin kabul görmesi için kendisiyle aynı ifadeyi verecek ikinci bir kadın daha bulması gerekir. Elbette başka kurallar daha. Evet, Müslüman olmak kolay değildir. Tüm bunları başaranlara ise ne mutlu. Onlar başımızın tacıdır.
Çünkü inanç ve ibadet özgürlüğü laikliğin temelidir. Ve her birey vicdan özgürlüğü çerçevesinde istediği dini yaşayabilmelidir. Özgür tanrıcılar ya da özgür tanrıcı Müslümanlar ise kendi özgür iradeleri doğrultusunda bu dini kurallara kısmen uyanlardan ya da mevcut kuralları harfiyen yerine getirmemeyi seçenlerden oluşur. Eksik namaz kılar ya da hiç kılmazlar. Sırf cumayı ya da sırf bayram namazını kılarlar. İçki içerler. Kadınsalar başlarını örtmezler ve benzeri diğer kuralsızlıklar. Tanrı'nın varlığına ve tekliğine inanırlar. Ancak konu ibadet ve hukuk anlamında yaşam tarzına geldiğinde özgürlüklerine daha çok önem verir, vicdanları doğrultusunda hareket etmeyi seçerler. Çünkü özgür tanrıcılıkta her birey kendi öznel dinine sahiptir. Onları kurallar değil, vicdanları bağlar. Tanrı beni biliyor der, içlerindeki iyiliğe ve sevgiye güvenirler. Tam özgür olana yakışmak denilen olgu tam olarak budur. Özgür tanrıcılar ayrıca her bireyin kendi inandığı dini serbestçe yaşamasından taraftır. Bu kapsamda başını örtmeyi ya da çarşafa girmeyi seçen kadınlara anlayışla ve saygıyla yaklaşırlar. Çünkü kişi kendi vicdanının efendisi olmalıdır. Yine bu kapsamda Kur'an'da yer alan ve tartışılmayacak derecede başörtüsü kullanmaktan bile daha kesin olan kadınların mirastan yarım pay almaları ve iki kadının şahitliğinin bir erkeğin şahitliğine denk olması kurallarının isteyen Müslüman kadınlar için hayata geçirilmesi yolunda çalışılmalıdır. Müslüman olduğunu ifade eden kadınlar gerçi bu iki kurala herhangi bir hukuki düzenleme gerekmeden de uyabilir. Fakat hukuki bir düzenleme yapılması elbette daha yerinde olacak ve pek çok karışıklık ve anlaşmazlığı önleyebilecektir. Özgür tanrıcılar ise çağdaş hukuk çerçevesinde hareket ederler. Özgür tanrıcı kadınlar da aynı şekilde çağdaş hukuk gereğince mirastan erkek kardeşleriyle eşit pay alır ve şahitlikleri bir erkeğe denk kabul edilecek şekilde karşılık bulurlar. Peki, özgür tanrıcı bir kadın ile Müslüman bir kadın karşı karşıya geldiğinde ne olur? Bu konunun sanıyorum tartışılması gerekir. Çağdaş hukuk der ki, kadınla erkek her konuda olduğu gibi yasalar karşısında da birbirlerine eşittir. Zaten çağdaş hukukta kadın ve erkek ayrımı bulunmaz. Şeriata göre ise kadın ve erkek eşitliğinin fıtrata ters olduğu söylenir. Dolayısıyla bu çerçeveden bakıldığında özgür tanrıcı bir kadın, Müslüman erkek ve Müslüman kadınlar karşısında hukuki kapsamda erkeklerle aynı haklara sahip ve onların eşdeğeri olarak karşılık bulur. Sonuç olarak aynı ailedeki özgür tanrıcı bir kadının Müslüman kız kardeşine göre tıpkı erkek kardeşleri gibi iki kat fazla miras alması onun en doğal hakkıdır.
Mahkemelerde karşı karşıya geldiklerinde ise özgür tanrıcı kadın erkeklerle eşit şahitlik değerine sahip olacak, Müslüman kadınlar ise yanlarına ikinci bir Müslüman kadın şahit alarak denkliği sağlayabileceklerdir. Bu her iki taraf için de onların özgür seçimlerinin sonucudur. Kolay değildir fakat inançlarının gereğidir. Müslüman kadınlar için yarım miras ve yarım şahitlik konuları en az başlarını örtmeleri kadar inançlarının gereği bir zorunluluktur. Onları bu haklarından mahrum bırakmak inanç özgürlüğüne aykırı bir tutum anlamına gelir. Dolayısıyla hangi inanca sahip olunursa olunsun toplum olarak el birliğiyle hareket edilmeli ve inanç özgürlüğünün tüm konuları yasal güvenceye alınarak mahkemeler bu doğrultuda yeniden düzenlenmelidir. İşte Türkiye`de Müslümanların azınlıkta olup çoğunluğun özgür tanrıcı Müslüman olduğu gerçeğinin temelleri bunlardır. Eğer bu ifadenin doğruluğunun test edilmesi istenirse bunun yolu son derece kolaydır. Hemen yasal düzenlemeler yapılabilir ve özgür tanrıcı olmadıklarını, Müslüman olduklarını ifade eden bireyler için yalnızca onları kapsayacak şekilde başta yarım miras ve yarım şahitlik olmak üzere şeriata uygun tüm hakları kendilerine verilebilir. Böylece Türkiye'deki Müslüman sayısı da tam olarak ortaya çıkmış olur. Bu sağlanmadan da hiç kimse çıkıp İslam varsa Türk vardır, İslam varsa Türkiye vardır demesin. Çünkü durum gerçeği yansıtmamaktadır. ÖzgürTanrıcılık yayınlarına başlayalı bir ayı aşkın bir zaman oldu. Fakat bunlar başka bir kanalda karışık olarak duruyorlardı. Bu yayın ise Özgür Tanrıcılığa adanmış bu kanalın ilk gösterimi niteliğinde. Dolayısıyla bu yeniye yakışır bir şekilde Özgür Tanrıcılık fikrinin bir nüve halinde ilk olarak zihnime düştüğü otuz bir Ekim iki bin üç tarihinden beridir kaleme aldığım tüm yazılarımı bu kanal vasıtasıyla sizlere en başından başlayarak aktarabileceğim. Elbette defterimdeki bu yazılar biraz ham bir şekilde bulunuyordu. Dolayısıyla burada sizlerle karşı karşıya gelmenin verdiği büyük imkan sayesinde bunları toparlayıp işliyor ve o şekilde sizlerle paylaşıyorum. otuz bir Ekim iki bin üç tarihindeki bu ilk yazıda Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'ın kendilerini tek tanrıcı olarak tanımladıklarından ancak farklı yorumlar, fırkalar, mezhepler yoluyla ayrıştıklarından söz etmişim. Ayrışmanın bazen ayrıntılar düzeyinde, bazense mezhep tanımına dahi sığdırılamayacak denli büyük farklılıklar şeklinde gerçekleştiğini eklemişim. Öyle ki diyerek devam etmişim, bu farklı din ve mezheplerin inandıkları tek tanrı, bazı ortaklıklarına karşın neredeyse birbirlerinden pek çok farklı nitelikleri olan kavramsal ve aşkın düzeyde farklı tanrıları imleyebilmektedir. Öyleyse nerede kaldı bu tek tanrı? Yoksa insanlığın soy ağacındaki tek tanrıcı dönem yalnızca lafta mı kalıyor?
Özgür Tanrıcılığın çıkış noktası işte bu. Hem tek tanrılı dinler diyeceksin, hem de bu tek tanrılığın niteliği ve tek tanrıcılığın ilke ve ibadetleri noktasında uyuşamayacaksın. Kabul edilebilir bir durum değil. Tam bir özgürlük törpüsü. Öyleyse yapılması gereken özgürlüğü geri çağırmak, anımsatmak ve yeniden yüceltmek. iki Kasım iki bin üçte ise şunları yazarak devam etmişim. Ben yaratıcının varlığına ve tekliğine inanıyorum. Dolayısıyla ister tek tanrıcı olsun, isterse olmasın, dinlerdeki, hele ki aynı dinin mezheplerindeki, fırkalarındaki bölünmüşlüğe katılmam olası değil. Dahası birine diğerlerine hiçbir kuşkuya kapılmadan gönül rahatlığıyla feda edebilmem de söz konusu olamaz. Birini ötekilerine yeğ tutacak, üstün kılacak herhangi bir veriye ya da bilgiye sahip değilim. Hem ayrıca niçin kendimi tek bir dinle sınırlayayım? Niye her birinin ayrı ayrı öngördüğü dar kalıplarla yetineyim? Gelin mevcut dinleri tek tanrıcılığın seçenekleri olarak değil, Göbekli Tepe'den beri süre gelen gelmişi geçmişiyle pagan kültürlerden çok tanrıcılığa, oradan günümüze değin taşınan tarihsel planıyla bir bütün olarak değerlendirelim ve tüm bu öğreti birikimini özgür tanrıcılığın zenginliği olarak kabul edelim. Herhangi birinin sınırlayıcını, kuralcılığını değil, tümünün birden enginliğini, derinliğini, serbestliğini, seçiciliğini benimseyelim. Bir Yahudi de yaşayabilsin Christmas'ı. Bir Hristiyan örneğin Kadir Gecesi'nden başlayarak nefis terbiyesi anlamıyla beş gün süreyle tutabilsin orucunu. Ve ardından gelen bayramının ziyaret, fakirleri ve çocukları sevindirme geleneklerini soluyabilsin. Ya da bir Müslüman eğer istiyorsa günah çıkarabilsin kiliselerde. İsteyen istediğini istediği kadarıyla yapsın. Bir cuma namaz kılsın, bir başka pazar ayine katılsın. Cemevinde semaha dursun. İneğe saygının değeri üzerine düşünsün. Yaratıcısının tüm zenginliklerinden tatsın. Her bütünün istediği, hoşuna giden, aklına yatan, ruhunu doyuran parçalarını kendi tümlüğüne erişme maksadıyla kullansın. Her şekliyle ibadet edebilsin. Her dilin dualarını dinlesin. Her dine eşit düzeyde saygı göstersin. Ve fakat yalnızca kendi özel dinini yaşasın. İnsanlar vicdanları doğrultusunda yürüyebilsinler. Sizi asla yanıltmayacak, saptırmayacak tek yoldur vicdan. Tanrı'yla tam özgür olanla aranızdaki gönül bağıdır da ondan. Kimseye benzemek zorunda değilsin. Ama sahibiyiz işte atalarımıza, insana ait olan tüm değerlerin. Özgür tanrıcı genişliğin değerli yapı taşlarıdır bunların her biri.
Bir sonraki Özgür Tanrıcılık yayınımıza on üç Kasım iki bin üç tarihli metinler ile devam edeceğiz. Burada örneğin şunları söyleyeceğiz. Hiçbir tanrıyı tanımamak anlamındaki ateizmin karşıtı olarak insanlık tarihinin tüm tanrılarını o tek tanrının farklı tezahürleri, imgeleri ya da kavrayışları olarak kabul etmek anlamına gelir özgür tanrıcılık. Hangisinin gerçek olduğu kararının tek belirleyicisi bireyin özgür iradesidir. Çünkü tam özgür olanın inananları özgür erkek ve özgür kadınlardan, yani liber ve liberalardan oluşur. Özgürlük sevdamızdır. Hem yaşarken hem ahirette. Özgürlük var olma nedenimiz ve her iki cihandaki yaşam enerjimizdir. Görüşmek üzere.